Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu'nda platform çöktü. ETSO Başkanı İdris Alan platformun altında kaldı. Başkan Alan'ın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu'na katılan ETSO Başkanı İdris Alan, yağış sonrası çöken brandanın altında kalarak yaralandı. Türkiye Odalar ve Borsalar Binası önünde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurulu yapıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Binası önündeki bahçenin üstü yemek organizasyonu için brandayla kapatıldı. Konferans salonunda program devam ederken yoğun yağış ve şiddetli rüzgar nedeniyle brandanın bir kısmı çöktü. Brandanın çöktüğü alanda aralarında ETSO Başkanı İdris Alan'ın da bulunduğu altı kişi yaralandı. Başkan Alan, sağlık ekipleri tarafından ambulansla Gazi Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. ETSO Başkanı İdris Alan'ın yapılan müdahale ve tedavinin ardından taburcu edildiği ve sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.